სტუმარი ვარ, სიხარულით მისგერს გული, მასპინძელო და უკარი სიმღერა მაქვს მხიარული. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰოაჭარაში მიმოლგანა. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო
Evet sevgili izleyiciler, hepinize merhaba. Karşımızda Arzu Erkan, EMEP Kocaeli İl Başkanı. Aynı zamanda da İstanbul Sözleşmesi ile ilgili platformda da görev alan bir arkadaşımız.
მიყვარს ჩემი მთა და ბარი, აძერება ჭიბონისა, მოიტანს
Merhaba Arzu Hocam.
Bülent Bey.
ზღვაში ჩავყირული მზისა.
Sesim biraz geç geliyor herhalde.
ოინანი და ნანა.
Yani biraz evet. Yani genellikle böyle çevrim içi yayınlarda bu tip sorunlar yaşıyoruz.
Evet. Benim ikinci yayınım bu arada. İlkini Ömer Hoca ile yapmıştık. Ömer Gerger, Faruk Gergerlioğlu ile mecliste önceki gün bir görüşme yaptık.
Hı hı.
O hala orada nöbette bekliyor.
Evet,
Bu arada gece yarısı operasyonları oldu. Hem Merkez Bankası Başkanı görevden alındı, yerine bir başkası atandı. Hem de aynı zamanda İstanbul Sözleşmesi tek taraflı olarak feshedildi. Bu konudaki senin düşüncelerini alalım diyoruz.
evet.
Aslında kentteki ileri gelen kadınların düşüncelerini sırayla alacağız ama senin düşüncelerin çok önemli. Buna neden gerek duyuldu? Kime şirinlik yapılıyor, kime göz kırpılıyor? Saadet Partisi'ne mi, yeniden Refah'a mı? Böyle ani bir gelişme neden yaşandı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani kime göz kırpılıyor sorusunun cevabı aslında bütün cemaatler, tarikatlar denilebilir. Çünkü hatırlanacaktır Temmuz 2020'de ilk İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme tartışmaları esas olarak bu cemaatlerin baskısı ile iktidarın gündemine gelmişti. Kamuoyuna da yansımıştı, hatırlanacaktır bu. Ama Temmuz 2020'de ilk gündeme geldiğinde tabii ki kadınların buna yönelik tepkisi de vakit kaybetmeksizin verildi. Yani sadece sokak eylemlerinden bahsetmiyoruz. Aynı zamanda da kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin neden kadınlar için hem hakları hem de hayatları için hayatiyet taşıdığını anlatabilmek üzere de çeşitli platformlar kurdular, inisiyatifler kurdular ve esasen sözleşmenin içeriğini bilmeyen farklı toplumsal kesimlerden kadınlara ulaşmaya çalıştılar. Çünkü tam adı kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi olarak anılmasının temel nedeni de İstanbul'da imzaya açılmış olması ve ilk imzalayan ülkelerden birinin de tabii, tabii, tabii.
İlk imzalayan da Türkiye ilk imzalayan, buna rağmen de ilk fesheden ülke olma şeyinde kazanmış olduk böylece.
Yani şunu ifade etmek lazım tabii ki. Aslında bakarsanız feshetmek şu kadının hayatının ve milyonlarca kadının ortak iradesinin tek bir kişinin, tek bir adamın bekası uğruna kurban edildiği anlamına geliyor. Çünkü şöyle, biraz önce hatırlattık, biz Temmuz 2000 geldiğinde Türkiye genelinde kadınlar olarak İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğimizi, çünkü İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmenin gerçek anlamda haklarımızdan ve de hayatlarımızdan vazgeçmek olduğunu, çünkü şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız biz. Neredeyse her gün en az 3 kadın katlediliyor, kadın cinayetlerine kurban ediliyor. Kadına yönelik cinsel istismar, bunlar biliyorsun yönelik şiddet bir bütün olarak katlanarak arttı. Dolayısıyla da bu sözleşmenin kendisi devletlere kadınları her türlü şiddete karşı korumak için çeşitli yükümlülükler veriyor. Dolayısıyla da yerine getirmek zorunda. Yani şiddeti önlemeli ve kadınları şiddetten koruyacak mekanizmaları da yaratmak zorunda. Aslına bakarsanız bu iktidarın sözleşmeye itiraz etmesi, çekilmeyi gündeme getirmesinin temel nedeni İstanbul Sözleşmesi şiddetin temeline kadın ve erkek arasındaki eşitsiz güç ilişkilerini koyuyor. Dolayısıyla da toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırılması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla da devletler şiddetin her türüne, yönüne ilişkin somut görevler alırken aynı zamanda da esasını kadınla erkek arasındaki toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dayandıran bir sözleşmede şiddeti önlemenin eşitliği de her alanda sağlamakla mümkün olacağını söyleyen bir sözleşme var. Ama aynı zamanda da bu ülkede de bir tek adam var ve o tek adam da kadınla erkeğin fıtratı gereği eşit olmadığını defalarca kez söyledi. Hem söylemleri, hem uygulamaları, hem de cinayetler karşısında takındıkları tutum, adaletin maalesef gerçek bir adalet olarak işlememesi, hem işleyenler açısından hala ve hala onları korumaya yönelik işte tahrik indirimleri de dahil olmak üzere çeşitli indirimlerin hala mahkemelerden çıkıyor olması, kadınların gerçek bir adaleti sağlayabilmek açısından mücadele veriyor olduğu bir ülke. Bir de şöyle bir gerçek var. Yani siz bu sözleşmeden bir gece yarısı resmi gazetede yayınlanan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çekilemezsiniz. Bu sözleşmenin kabul edilmesi mecliste oy birliğiyle sağlanmış. Şimdi mecliste oy birliğiyle kabul edilmiş bir sözleşmeden ancak meclis kararıyla çıkılabilir. Yani siz ben bir karar verdim, bu sözleşmeden çekiliyorum demeniz hem çok açık bir şekilde bu meclisin iradesini bir kez daha yok saymanız, Anayasaya, yasalara aykırı davranmanız, açıkça yer alan bir hususu bile isteye çiğnemeniz anlamına geliyor. Her anlamda bizim açımızdan kabul edilmesi mümkün olmayan ve kabul edilemez diye tarif ettiğimiz bir süreçle karşı karşıyayız. Ama şunu ifade etmek lazım. Gece saat 2'de yayınlandı biliyorsun. Ve gece 2'den itibaren gerek sosyal medyadan kadınlar bu fesih kararına duydukları öfkeyi, çünkü biz bunun şu anlama geldiğini biliyoruz maalesef ki. Bu kadına yönelik her türlü şiddetin önünün açılması anlamına geliyor. Zaten biz hep şunu ifade ediyoruz. Uygulanmasıyla ilgili sorunlar yaşıyoruz. 6284'ün uygulanmasıyla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Bunlar gereği gibi uygulanmadığı için zaten kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri artarak devam ediyor. Sizin bir gece yarısı bir kararnameyle aslına bakan çekilmeniz demek, ben her türlü şiddet karşısında kadınları savunmasız bırakmayı da göze al mücadelesini de, kadınların ortak iradesini de hiçe sayıyorum, yok sayıyorum demek. Bunun bizim açımızdan zaten kabul edilebilir hiçbir yanı yok. Şunun da altını çizmek istiyorum Bülent. Hatırla, Temmuz 2020'de ilk gündeme geldiğinde kamuoyu şirketlerinin yaptığı araştırmalar vardı. Türkiye toplumunun %64'ünün zaten çekilme tartışmalarına karşı çıktığı bir toplam tablo içerisinde sadece kadınların iradesi değil, toplumun %64'ünün iradesini yok sayan bir karara imza atılmış durumda. Gözümüzün içine baka baka bizi yok saydılar. Yaşamlarımızı karartacak bir kararın altına imza attılar ve bizim bunu kabul etmemiz, dolayısıyla da biz asla ve asla vazgeçmeyeceğimizi ifade etmiştik. Sen de açılışta söyledin, programı açarken söyledin. Kocaeli'nde de biliyorsun İstanbul Sözleşmesi İnisiyatifi adıyla Temmuz ayında farklı politik kesimlerden kadınların bir araya gelerek oluşturdukları bir yapı var. Biz defalarca kez bu sözleşmeye ilişkin gerek çıkardığımız bildiri, broşür gibi çeşitli materyallerle kamuoyuna yönelik bir bilgilendirme yaparak, gerçekleştirdiğimiz forumlarla da şunu hep ifade ettik. Biz asla ve asla İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz. Dolayısıyla da bu kararın hemen ardından da hem Türkiye genelinde kadınlar sokağa çıkma ve bu duruma, bu haksızlığa, bu usulsüzlüğe, bu hukuksuzluğa itiraz etmek yönünde zaten bir irade beyanı ortaya koydular. Eş zamanlı olarak Türkiye'de çeşitli kentlerde bugün eylemler yapılacak. Kocaeli'nde de iki noktada eylem yapacağız biz.
17.30'da İzmit'te Belediye İşhanı önünde Kocaeli İstanbul Sözleşmesi İnisiyatifi ve Kocaeli Kadın Platformu'nun yapacağı o sözleşmesi uygulanırsa yaşatır diyeceğiz. Bu sözleşme bizim, bu sözleşmeden asla vazgeçmiyoruz diyeceğiz. Yine aynı şekilde eş zamanlı olarak 17.30'da da Gebze Kent Meydanı'nda Gebze Kadın Platformu'nun yapacağı bir basın açıklaması olacak. Her iki noktada da ve ülke genelinde de tutumumuz net. Asla ve asla İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz, geri adım atmıyoruz. Ne susacağız, ne korkacağız, ne de itaat edeceğiz.
Peki.
Dolayısıyla da ben bu yayın vesilesiyle de bütün kadınları bugün kentte yapılacak, her iki noktada da yapılacak eylemlere çağırıyorum. Gücümüz birliğimizdir diyorum. Gelin hep birlikte hem haklarımız açısından hem yaşamlarımız açısından hayatiyet anlamına gelen İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkalım. Bu sözleşmeden vazgeçmeyeceğimizi hep birlikte yeniden yeniden ilan edelim diyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Tabii tepkiler ülkenin her yerinde artıyor. Esasında yurt dışından da tepkiler oluyor kısmen. Gelecektir muhtemelen büyüyerek. Yani bir Orta Doğu ülkesine dönüşmek veyahut da bizim yerimiz bir Orta Doğu, dünyanın diğer tarafıyla işimiz yoktur demek anlamına mı geliyor aynı zamanda bu alınan karar?
Hı hı.
Tabii belli bir kesimi memnun etmek ya da bir kendi doğrultusunda bir arada tutabilmek, önümüzde bir yaşanabilecek erken seçime hazırlık mıdır? Yani o kesimi kendi yanlarında tutabilmek adına yapılan bir hareket midir? Tabii pek çok yönüyle tartışılabilir bu durum. Sizin öneriniz muhalefete ne olmalı olacak? Yani nasıl bir eylem yol planı izlemeliler? Ne yapmalılar? Siz bundan sonraki süreçte sadece işte birkaç hafta geçmişte gördük örneklerini. Hani bir iki hafta böyle devam edecek ama ondan sonra da tekrar geri adım atılacak, unutulup gidecek mi? Böyle bir durum yaşanabilir mi? Ne yapmalı muhalefet? Nasıl bir yöntem izlemeli unutulmaması açısından?
Şimdi şöyle ifade edeyim Bülent, şimdi Temmuz'da ilk gündeme getirildiğinde biliyorsunuz kadınların tepkisi üzerine Ağustos ayında sanki İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme tartışmaları rafa kaldırılmış gibi bir tutum takındı iktidar.
Evet.
Ama kadınlar şunu ifade etti. Biz esas olarak iktidarın biraz önce de ifade ettik, kadınla erkek fıtratı gereği eşit değildir diyen bir iktidarın Temel esasını kadınla erkek arasındaki eşitsiz güç ilişkisine dayandıran bir sözleşmeyi feshedilmesini ya da bu sözleşmeden çekilme tartışmalarını asla gündemden kaldırmayacağını, çeşitli fırsatlarda, çeşitli şekillerde bunun karşımıza geleceğini biliyorduk. Dolayısıyla da örneğin Ağustos ayında çekilme tartışmaları rafa kaldırdı. Biz işte kurduğumuz platformları ya da inisiyatifleri dağıtalım gibi bir noktada asla olmadık. Çünkü kadınlar 18 yıllık AKP iktidarında her türlü hakkının saldırı altında, hayat, hatta yaşam hakkının bile saldırı altında olduğunu bilerek davrandıkları için varlığını koruyan çeşitli şekillerde eylemler ve etkinlikler yapan, bunda ısrar eden bir noktanacaktır. Çok değil ya. 18 gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, basının eylem planını açıkladı.
Yani değil mi? <laughs>
Ve bu eylem planının açıklanmasından hemen sonra, yani sadece son 3-4 günlük pratiğe bakalım. İlimiz Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bir haber linkini retweet ettiği için milletvekilliğinin düşürüldüğü, parlamentonun 3. büyük partisi olan HDP'nin 6 milyon yurttaşın oyunu almış HDP'nin kapatılma girişimlerinin ya da örneğin bu acil eylem, pardon, insan hakları eylem planı hazırlanırken görüşüne başvurulmuş İnsan Hakları Derneği Başkanı Öztürk Türkdoğan'ın gözaltına alınmasını ya da örneğin Gezi Parkı'nın mülkiyetinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredilmesini, Kanal İstanbul'un devlet garantisi verilmesine, Kanal İstanbul projesine devredilmesine. Bunların toplamına baktığımızda aslında sadece bir bütün olarak bütün toplumsal kesimlere yönelik ve onun haklarına yönelik topyekün bir saldırıyla karşı karşıya olduğumuz bir tablo var. Ve her geçen günde tek adam ve tek parti iktidarı faşist bir rejimi inşa etmek üzere atıyor, baskıyı, zoru arttırıyor. Bütün bu alınan kararlar, gece yarısı yayınlanan kararla kapatılmasına ilişkin açılan dava da dahil olmak üzere bütün bunların toplamının bize verdiği, bize söylediği şey tam olarak bu. Topyekün bir saldırı altında bu ülkenin bütün emekçileri, bütün toplumsal kesimler.
Evet.
Peki o zaman bizim yapmamız gereken ne? Bu topyekün saldırıya karşı demokrasi için, insan hakları için, söz, basın, örgütler taleplerimiz için topyekün bir mücadele sürdürmemiz gerekiyor. Bu ülkedeki emek ve demokrasi güçlerine düşen de sadece seçimler, seçim aritmatiği, sandık bununla sınırlı bir ufuktan çıkan saldırıların son derece ağır saldırılar olduğu gerçeğini de görerek hakları içinde bir an evvel yan yana gelip birlikte bir mücadele ediyor. Bizim çağrımız da hakikaten bu yönde. Yani dün örneğin biz bu kentteki emek ve demokrasi güçleri olarak 24 örgüt olarak Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun yanındayız diye bir basın açıklaması yaptık. Çünkü şunu söyledik, dedik ki Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bu kentte 90 bin seçmenin iradesinin yok. İstanbul Sözleşmesi'nden bir kanun hükmünde kararnamesiyle bir gece vakti resmi gazetede yayınlanarak çekilmek de milyonlarca kadının iradesinin şey de bütün bu en can alıcı taleplerimizi ortaya koyup bu talepler etrafında birleşmek ve hızlıca güçlü bir mücadeleyi örgütleyebilmek diye düşünüyorum. Çünkü bizim sanırım geri çekilecek bir nokta kalmadı. Şu ana kadar hep mevcut olanı korumakla sınırlı bir tutum var. Şimdi tutum da son derece cılız. Yani biz hem mevcut olanı korumalıyız da demokratik bir ülkeyi de hep birlikte inşa etmeliyiz. Bunun için uğraşmalıyız. Tek adam ve tek parti yönetimine karşı da demokratik bir Türkiye mücadelesinde birleşmeliyiz diye düşünüyorum. Bugün değilse ne zaman? Tabii soru bu.
Evet.
Ve bir an evvel de bu mücadeleyi geliştirmek, büyütmek çabası ve gayreti içerisinde olmalıyız diye düşünüyorum.
Bu da tabii samimiyetle ve inançla mümkün. Gerçekten öyle bir onları onu iyi yorumlamak lazım veya onu iyi bir şekilde göstermek lazım. İnsanlar endişe erkeği yok. Dediğin gibi topyekün bir saldırı var tüm insani değerlere, her şeye memlekette. Bununla birlikte topyekünde mücadele gerekmektedir. İnsanlar endişeli demiştim. Bakın Arzu Kur diye bir vatandaş şunu yazmış bizim söyleşimizin altına. Söz bitti, hala konuşuyorsunuz. Sözleşmeyi imzalayan imzasını geride dönebilir. Kadınlar demokrasi değil, Türkiye işçi sınıfının sosyal iktidar mücadelesine katılmadıkça sermaye düzeninde eşitlemek ham hayaldir, kocaman bir yalandır demiş Arzu Kır. Bu şekilde bir yorum yapmış. İnsanlar kanıksamasınlar.
Yani herhalde şunu söylemek lazım. Herhalde diye düşünüyorum. Sonuç olarak
<laughs>
Şu açıdan söylüyorum, sadece bir siyasi parti, bu kentte de sonuç olarak kadınlar sadece İstanbul Sözleşmesi değil, tabii ki daha eşit, özgür bir ülkede, dolayısıyla da sınıfsız, sömürüsüz bir ülkesi olarak da aynı zamanda mücadele ediyorlar karşı. Ama bugün temel gündemimiz, seninle sürdürdüğümüz tartışma açısından söylüyorum, İstanbul Sözleşmesi ve bu çekilme kararı karşısında ne yapılacağı. Ama zaten buna ilişkin de Kocaeli'nde kadınlar zaten yaklaşık çok ciddi bir mücadelenin içerisindeler.
Evet.
Sokağı da gayet etkin kullanıyorlar. Mahallelerde, fabrikalarda, iş yerlerinde aynı zamanda da birlikte bir mücadeleyi örgütleyebilmek adına da bir tutum içerisindeler. Yani sadece söz eyleyen değiliz biz. Sadece konuşan değiliz biz. Aynı zamanda da toplumsal bir karşı koyuşu örgütlemek üzere de çaba ve gayret içerisinde olan, bunun adımlarını atan bir durumdayız da. Yani şöyle düşünün, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme tartışmaları ilk gündeme geldiğinde bu kentte, Gebze'de fabrikalarda işçi kadınlar bunun tepkisini verdi. Hatırlanacaktır. 25 Kasım'larda, Mart'larda, fabrikalarda çeşitli eylemler yaptılar. Aynı zamanda İstanbul Sözleşmesi İnisiyatifi, Gebze'de Kadın Platformu'yla da bu mücadelenin zaten doğrudan bir parçası oldular ve biz de işçi kadınların kendi sınıf örgütleriyle, sendikalarıyla, örgütlü olduğu partilerle, partimizle aynı zamanda bu mücadelenin bir parçası olması için de zaten bir çaba içerisindeyiz. Bu mücadelenin de doğrudan bir parçasıyız zaten. Yani fabrikalarda bildiri dağıtarak da, emekçi semtlerinde bildiri dağıtarak da bir taraftan bir aydınlatma faaliyeti sürdürüyoruz. Bir taraftan da aynı zamanda tepkimizi, öfkemizi, itirazımızı örgütlü bir şekilde sokağı da kullanarak, alanı da kullanarak dile getiriyoruz. Bunun artması, bunun daha da güçlenmesi içindir bütün çabamız ve gayretimiz. Tam olarak o nedenledir. O yüzden de gerek bize bu mesajı yazan kadın arkadaşımıza da ve tüm kadın yineleyeyim. Biz ortak bir tepki ortaya koyacağız. Bunu İzmit'te saat 17.30'da belediye işhanı önünde yapacağız. Gebze'de yine aynı saatte 17.30'da Gebze Kent Meydanı'nda yapacağız. Bütün kadın arkadaşlarımızı da bu tepkiyi birlikte vermeye, birlikte haykırmaya arıyoruz. O yüzden diyoruz ya zaten bizim hakikaten birliğimiz ve biz bütün bu saldırıların tamamını da birlikte göğüsleyebiliriz. Birlikte bir mücadele ederiz. Şunu aynı zamanda belki tekrar altını, sadece bugün yapacağımız bir basın açıklamasıyla sınırlı bir mücadeleden bahsetmiyoruz. İş yerinde, fabrikasında, okulunda, mahallesinde, bir bütün olarak yaşamın aktığı her yerde biz mücadeleyi zaten bundan sonrası açısından da nasıl sürdüreceğimizi Hem inisiyatif olarak da hem kadın platformu olarak da tartışıyoruz. Bundan önce de sayısız kez iktidarın kadınlara yönelik çeşitli saldırıları oldu. Örneğin çocuk istismarına düzenlemesi kadınların ülke genelinde yaptığı itirazın bir sonucu olarak geri çekildi. Hatırlanacaktır. AKP iktidarı ilk kez tepki üzerine biz bu yasal düzenlemeyi geri çektik dedi.
Evet.
Temmuz ayında gündeme getirildi ve kadınların yine verdiği tepki üzerine Ağustos'ta geri çekilmek durumunda kaldı. Bugün feshettik diyebilirler ama biz şunu söylüyoruz. Bu sözleşme bizim sözleşmemiz. Bu sözleşme bizim irademize rağmen feshedilemez. Buna izin vermeyeceğiz ve bu sözleşmeden vazgeçmeyeceğiz diyoruz. Ve bu vazgeçmeme meselesini de her türlü araçla, her türlü mücadeleyle de sürdüreceğiz biz. Bundan sonrasına ilişkin yol haritasını da kendi yapacağı tartışmalarda, çünkü biz şunu yapıyoruz inisiyatif olarak. Birlikte karar alıyoruz, birlikte uyguluyoruz. Hangi yöntemleri, hangi araçları kullanacağımıza da birlikte karar veriyoruz. Birlikte karar verdiğimiz gibi.
Evet.
Tıpkı Temmuz ayından bu yana bu kentte çeşitli eylem, etkinlikler, paneller, söyleşiler, işçi toplantıları vesaire yaptığımız gibi. Yarın da yapmaya devam edeceğiz. Ne zaman? İstanbul Sözleşmesi uygulanana kadar. Bakın sadece şu değil. Çekilme, çekilmeme tartışması da değil. Harfiyen uygulanıncaya kadar bu memlekette yaşamın her alanında kadın erkek eşitliği sağlanana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bunun altını tekrar
Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu dediğiniz gibi bir tek kişi tarafından alınmış bir karar, bir gece vakti.